Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi Emirhacı Mahallesi Muhtarı Fahri Seçkin ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri, bölgenin sorunları ve muhtarların genel sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol.
Kaç dönemdir muhtarsınız?
Ben önce bu şeyden önce yaptım beş sene son.
iki bin dörtte e, seçildin, iki bin dokuzda bıraktın, bir dönem ara verdin.
Evet, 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 evet,
Bu dönem tekrar aday oldun. Değil mi efendim? Evet, yani ikinci dönem muhtar seçilmiş arkadaşımız. Efendim, bu röportajımızı siz de izlediğiniz gibi dünyanın arama motoruna atıyoruz.
evet.
Yani bu evladın senin Yusuf yaşadığı müddetçe bu röportajı izleme şansına sahip. Bu köy halkı da, yani mahalle orada bulunduğu müddetçe onlar da izleme şansına sahip.
Tabii tabii tabii.
Şimdi biz mahallemizin hangi hizmetleri yapılmış, hangi hizmetleri yapılmamış onları size soracağız efendim.
Tabii tabii. Şimdi benim mahallemin sulama suyu vardı. O yapıldı.
Evet.
Ondan geri biraz yeri eksik kaldı. Mahallem var. Karşıda bir mahallesi daha var.
Evet.
Oranın işte projesi eksik kaldı. Geçen onun da dilekçesini verdim ile Büyükşehir'e.
Gördüm ya, az önce vardı. Onun da resim çekeceğiz.
He, o ayrı. Bu yol, grup yolu bu.
Grup yolu.
He, sahil, sahilin grup yolunu dar olup da araba o tırlar, tırlar
Evet. Hangi orada hangi mahallelerimiz var muhtarım orada?
orada şey Tırnak, o Emirhacı, Beydili, Sipali.
Tırnak, Emirhacı, Beydilli, Sipahili.
Evet.
Yani dört beş tane orada mahalle var.
O yanlışlı. Evet, sahil yolu yani.
Yanışlı, Yanışlı'ya da gidiyor değil mi efendim?
Evet, sahil yolu.
Yanışlı'ya gittik. Yanışlı arkadaşımız da yeni seçilmiş.
Evet,
Geçen hafta sonu olmasına rağmen o kendisi orada e, köy konağının inşaatında çalışıyordu.
evet, evet,
Güzel.
evet.
Yani muhtarların mesaisi yok sayın izleyiciler.
Tabii.
Ancak işte muhtarlarımız sahipsiz kaldı değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Evet. E, müracaat ettiğiniz grup yolunun çok dar, e, artı genişletilmesi lazım.
Evet, evet.
Çok virajlar var. Doğru mu efendim?
Virajlar var. Dar olduğundan tırlar, şimdi mermer ocağı da var aynı bölgede biliyor musun?
Evet.
Fabrika var. Tırlar geldiği zaman sıkışıyor, şey demiyor.
Yol ge- geçemiyor. İlk araç yaya geçemiyor.
Geçemiyor, evet. Evet.
Evet. E, tonaj uygulaması e, yapılıyor mu? Jan- jandarma kontrol ediyor mu efendim?
Yapılmıyor. Yap. Yediyor da ya tona şey baskül olmayınca adam ne yapsın?
Baskül yok, ölçme imkanı yok.
Evet. Yollar bozuldu yani. Hep tonajlara
Evet. Evet sayın izleyiciler, taş ocağı olan e, mahallemiz, şimdi buralar köydü. Her ne kadar da köy olsa bunlar e, dağın tepesinde mahalle değil mi?
Evet.
Orman köyüydü değil mi efendim?
Evet.
Orman köyüydü.
E, orman köyü.
Orman mahallesi oldu.
Evet.
Türkiye'nin her ücra köşesinde aynı sorunla karşılaşıyoruz. Yani halk sahipsiz kalmış sayın izleyiciler.
Evet.
Yani oraya bir taş ocağı açılmış.
Evet.
E, devletin yaptığı yol e, o otuz kırk tonluk araçların gitmesine e, şans.
Hem gidiyor hem de sıkışıyor yani arabalar genişlese daha iyi.
Abi evet, çok yani yolda bozuluyor, çok e, bozuluyor sayın izleyiciler.
Biraz yeri genişledi. Bozuluyor tabii tabii asfalt bozuluyor.
Çukurlar oluşuyor, kasisler oluşuyor. Ondan sonra vatandaşımız mağdur oluyor değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet, bu soruna bir çözüm bulma. Çevre yolunu, çevre yol açılmasını istiyoruz orada. Taş ocağı varsa çevre yolu.
Evet, şey, evet, evet.
Mesela e, Isparta'nın e, Gelendost ilçesinde gördüm muhtar arkadaşımız çevre yolu açtırmış.
Yok, yok.
Köyün dışından çevre yolu açtırmış. Köy yolunu kullandırtmıyor yani.
Evet. Evet.
Şey, taş.
Ama ona, ona gerek yok. Bir tane sahil yolu biliyor musun? Bu aşağı Anamur'a şeye giden sahil yolu.
Evet.
Mesela Silifke'ye sahil yolu, yani aynı yolda yapılsa daha iyi olur bence.
Evet.
Daha
Evet. Yani yol genişletilmeli diyor muhtarımız e, kısacası.
Evet. Evet.
Bir de açılmayan yollar var diyor efendim.
Evet, mahalle arasında.
Mahalle arasında.
Evet.
Kime müracaat ettiniz bu açılmayan yol için?
Bu parke taşı geldi. Bu parke taşını belediye, Büyükşehir önce özel daire zamanında geldiydi ya.
Evet.
Bu özel daire zamanında gelince bu sene geldiler, döşemeye başladılar. Arkadaş bu düz yer kalsın olmazsa dedim, proje yapılan yer. Bu rampalardaki hastalarımıza yapalım hizmeti.
Evet.
Ya bin metre daha söz veriyorum dedi. Şimdi dedi taş dedi buraya kadar yapalım. Sonra bin metreye geldiğinde yaparız.
Evet.
Ne zaman yaparız? Ağustos'ta, Eylül'de, Ekim'de. Ya o zamana kadar benim yatalak hastam var dedim.
Evet.
yüz on iki geldiği zaman veremiyor benim dedim.
Evet.
Ben ne yapacağım?
Evet.
E yaparız diyor. E dilekçe verdi.
Evet.
Daha malzemesine silindirle sıkıştırması için beko gelip bazen dar yerleri açması için daha bir cevap da alamadık.
Evet. Bir cevap alamadınız.
Öyle yani bir evet.
O, oğlunuz Yusuf bir cümle söyledi. Daire birlikte mi gitmiştiniz müracaat için?
Ya onu ona karıştırmayalım şimdi, bir sürü tepki de uyandı biliyor musun?
Evet, tepki yaratmak istemiyoruz.
Belki evet.
Ancak sayın izleyiciler biz arkadaşımıza katılıyoruz.
Evet. Evet.
Yani e, ram, rampa da değil mi köyün köyün?
Evet. Bir tepki oldu yani. Rampa. Evet.
Yani oralarda yağmur yağdığında araçlar çıkmıyor sayın izleyiciler.
Çıkmıyor.
Çamur. Yani ben e, bir iki önceki sayımda da Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinde bizzat kendim mahalleye çıkamadım.
Evet. Evet.
Yani mahallenin ana ulaşım yolu orada daha toprak.
Evet.
Ama burada mahalle arası yol.
Bir de bir de benim evet bir de benim orada aynı yerde hem sulama suyu şey şeyim var.
Değil mi? Evet.
Böyle havuzu, suyun geldiği yol var biliyor musun?
Evet.
Bir de hem içme suyunu aynı yerden gelip bunun bakımının olması yani.
Bakım onarımı yapılmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Mahallenin mahalle yolu olarak da aynı yeri.
Altyapı, evet. Kanalizasyon yapılmış mı muhtarım? Ka- altyapı kanalizasyon var mı?
Yok. Yok, yok.
Sayın izleyiciler, Gülnar'da sadece Şeyh Ömer Mahallesi'nin kanalizasyonu altyapısı yapılmış.
Evet.
Onun haricinde kırk tane mahalleye dönüşen köyün kanalizasyonu duruyor.
Evet.
Buradan biz MESKİ'ye bu halkın sesini duyurmak istiyoruz.
Evet.
Güneydoğu Anadolu bölgesine gidiyoruz. Oralarda altyapılar yapılmış. Ancak burada Mersin Akdeniz'in incisi, doğru mu efendim?
Evet.
Evet, ancak burada bu Gülnar'ın güler yüzlü misafirperver insanlarına hizmet yapılmamış.
Tamam. Evet. Bir de turizm alanının açılacağından kalenin, Meydancık Kalesi'nin.
Evet, bir de bu Emirhacı Mahallesi'nde Meydancık Kalesi var sayın izleyiciler.
Bak.
Restorasyon çalışmaları devam ediyor. Turizm açılacak. Burasının biz Emirhacı Mahallesi'nin örnek bir mahalleye dönüştürülmesini istiyoruz. Neden? Çünkü bu kaleyi hem yerli hem yabancı turistler gelip ziyaret edecek, değil mi efendim?
Tabii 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 tabii.
Örnek bir mahalle olacaksa Emirhacı Mahallesi'nin örnek mahalleye dönüştürülmesini istiyoruz. Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Yok.
Yani işte muhtarımız oraya misafiri geldiğinde ağırlayacağı bir yer olmalı, değil mi efendim?
Evet, evet.
Mutlaka bu biz e, muhtarlarımıza muhtarlık odası yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler.
Tabii tabii.
Burası da turizm açılacak olan bir yer.
Evet.
Bunun e, önceliğin bu Emirhacı Mahallesi'ne verilmesini istiyoruz.
Mahalle düzenlemesinin, evet.
Değil mi efendim?
Evet. Evet, evet.
Bu gençlerimizin futbol, voleybol, basketbol oynayacağı saha var mı efendim?
Yok.
O da yok.
Evet.
Çocuk parkı var mı?
O da yok.
Çocuk parkı yok. Hiçbir hizmet yok sayın izleyiciler.
Evet. Bir de zeyti, zeytine elverişli
Evet.
tarlalarımız, şeylerimiz yani. Zira böyle şeylerin de devletten bu sulama sularının ilgilenmesi yani.
Sulama havuz şey var mı?
Evet, böyle var.
Sulama suyumuz gölet mi? İste, istedik mi gölet?
Gölet istedim, Adana bölgeye gönderdim dilekçemi.
Evet. E, yapılacak yer var değil mi uygun?
Bunlar da müdürlük var, var.
Suyu akarımız var.
Akarsuyum var. Akar.
Sayın izleyiciler, akarsuyu var. Buraya biz mutlaka gölet yapılmasını istiyoruz.
Yeri gelir baraj olması lazım.
Barajda yapılabilir diyorsun.
Yapılabilir.
Evet sayın izleyiciler, örnekse Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde Sülemişli Mahallesi Muhtarı Hasan Gezer arkadaşımız dağın tepesine bin beş yüz dönüm araziyi sulayacak gölet yaptırmış.
Evet.
Akarsuyu da yok. Sadece yağmur sularıyla doluyor.
Benim akarsuyum var yani.
bin beş yüz dönüm araziyi sulu tarıma kazandırdı. Şimdi orada insanlar me meyvecilik e, yetiştiriyor.
Tabii tabii.
Hurma, nar, aklınıza ne gelirse o yörede yetişen şeyler.
Tabii.
E, insanlar artık sulu tarıma geçtiği için yüzleri gülüyor.
Tabii tabii.
Çünkü ne o, ekonomik olarak kalkındılar değil mi efendim? Bu yörenin de kalkınması neye bağlı?
Tabii tabii. Tabii.
Gölete bağlı.
Tabii tabii farkında.
Yine e, Sivas'ın Ulaş ilçesinde Karacalar Barajı. Muhtar arkadaşımız buraya işte gölet yapılsın, gölet yapılsın diye müracaat ettim dedi. Gölet o zaman yaptıramadı. Sonra dedi yetkililer geldi baktı.
Tabii.
Oraya baraj yapıldı şimdi. Onu on beş tane köy şimdi sulu tarıma geçti. Neden? İşte böyle girişimci muhtarlarımızın sayesinde.
Tabii tabii.
Mutlaka biz buraya buyurun.
Bir de bir şey konuşabilir miyim? Benim köy böyle çok ormanlık bir memleket. Bu iki bin altıda bir yangın oldu.
Evet.
Bu yangın dünyalar kadar orman yandı.
iki bin yedide değil mi? Bu şey havalenin tamamında olmuş.
Hav, havza iki bin sekiz. Evet, evet. Evet, benim bölgede, benim bölgede yani bu Delikaya, Emirhacı, bu Lapa, Çavuşlar bu bölge yakın.
Evet. Evet, oralarda olmuş. Siz Delikaya'ya yakın mı sizin köyünüz? Kaç kilometre?
altı kilometre.
Beri tarafında mı kalıyor sizin?
Evet. Kale, kalenin önünde kalıyor bizim.
Evet. Evet, kalenin önünde kalıyor.
Evet.
Evet.
Bu gölet olduğu zaman, baraj olduğu zaman yangın helikopterleri var, uçaklar var, daha müdahale edebilir bu yakın köylere. Yani bu göletin verilmiş olduğu bir kıymet Evet.
Evet. Gölet aynı zamanda yangın söndürmede de kullanılır diyor arkadaşımız. Doğru söylüyor sayın izleyiciler.
Evet.
Çünkü bir, burada iki bin yedi yılında yaşanan yangında çok büyük hektar alan yanmış.
Evet.
Birçok arkadaş köye e, de, TOKİ konut yapmış.
Tabii tabii.
Değil mi efendim? Şu anda orayı e, ağaçlandırmışlar tekrar.
Evet, evet. Evet.
Değil mi efendim?
Evet, evet.
Artı burada hayvancılık bitti sayın izleyiciler. Neden? Yeni ekim yapıldığı için vatandaşlarımız hayvancı, oraya da hayvan otlatmak yasak olduğu için Bu, bu yönde de sekte vurdular değil mi efendim?
Tabii tabii. Evet, evet. Yangın daha alversizsin. Tabii tabii.
Çift köylümüze, çiftçimize zaten başka bir geçim kaynağı yoktu. Var mıydı efendim?
E, yok.
Hayvancılık ve hiç ekilen arazi göremedim oralarda yani.
Evet.
Genelde çağla var değil mi efendim o aşağılarda?
Evet. Evet.
Sizin böyle köyde ne yetişiyor?
Bizim orada zeytin, nar, üzüm, onu incir.
Zeytin, nar, üzüm, incir yetişiyor.
Evet.
Evet.
Mutlaka biz buraya bir gölet yapılmasını istiyoruz.
Evet. Akarsuyun da var yani iki yüzlük iki yüzlük boruda akarsuyun da var yani böyle.
Muhtar arkadaşımız müracaat etmiş. Akıyor.
Evet. Yani komşu köylerde faydalanan, orman dairesi de faydalanan, her kişi faydalanıyor.
Hepsi faydalanır.
Evet.
Mutlaka biz buranın e, muhtar arkadaşımız devlet su işleri e, adına bölgeye verdiniz değil mi efendim?
Verdiğiniz olduğunuz dilekçenin evet.
E, dilekçe vermiş. Biz bu dilekçenin e, en kısa sürede e, dikkate alınarak uygulamaya geçilmesini istiyoruz.
Dikkate alınması.
O yöredeki diğer köylerin de faydası olacak. Artı işte burası yangın bölgesi sayın izleyiciler.
Evet. Evet.
Yani o yollar geçiyor, insanlar sigarasını atıyor. Aslında sigara da sağlığa zararlı.
Tabii tabii.
Bilinç, bilinçsiz olarak atıyor.
Evet.
Arabanın camından o da gidiyor, yangın çıkarıyor değil mi efendim?
Evet. Tabii tabii.
O nedenle buraya biz mutlaka gölet yapılmasını istiyoruz.
Evet.
Bir de sizin e, emekli misiniz? Yaş kaç efendim?
Yok, elli dokuz.
elli dokuz yaşındasınız.
Yok, elli dokuz doğumluyum, elli, elli beş yaşındayım.
elli beş yaşındasınız.
Evet.
Emekli olman lazım aslında değil mi efendim?
Evet, evet.
Kaç girişim var S S K?
Benim seksen bir girişim var. Sek evet.
E sen üç bin altı yüz güne tabisin. Dolduramadın mı daha?
Doldurama ya, ama askerliğe yatırırsam dolduruyor, doldururum yani.
Evet. O zaman askeri hemen fazla bir şey değil.
Asker
Bak seçim öncesi onu şey çıkarıyorlar, hak tanıyorlar.
Evet.
Hemen S S K müdürlüğüne git bu konuyu.
Evet.
Burada da şubesi vardı. Doğru mu efendim?
Var.
O konuyu yeğenim sen ilgilen Yusuf.
Evet.
E, emekli olsun çünkü e, emeklilerin maaşını bin yüz liraya şimdi sabitleyecekler işte gördünüz.
Evet. Yalnız ben Bağkur yatırıyordum. Önceki muhtarlığım döneminde de Bağkur yatırdım.
Evet.
Bunda bir sene Bağkur yatırdım. Buradan yeniden S K K'ya geçtim.
S S K'ya geçirdiler evet.
Geçtim.
Evet.
O kalan beş sene içinde de S K K yatırdım. üç bin üç yüz şeyi var benim, prim var.
Günün var. üç bin üç yüz olmuş. Senin bir üç yüz, üç yüz günün kalmış.
Evet, on yirmi tabii.
Askeri borçlandığın anda sen emeklisin. Ben sana söyleyeyim.
yirmi ay askerlik yaptım ben.
E hemen onu. E tamam zaten sana bir senesi on iki ayı yetiyor sana söyleyeyim.
Yeter. Evet.
on iki aydan on ay yetiyor hatta. üç yüz günün kalmış senin.
Evet. Evet.
Sen askerliğin e, tamamını da borçlanmasan olur ancak borçlanırsan da biraz primin e, maaşın artabilir.
Tabii tabii. Tabii.
Biz e, e, her ne kadar da bu arkadaşımız emekliliği doldurmuşsaydı sayın izleyiciler, ancak biz muhtarların S S K primlerini devlet yatırsın diyoruz. Doğru mu efendim?
Doğru.
Çünkü neden? Seçilmiş kişiler. Değil mi efendim?
Tabii tabii tabii.
Şimdi muhtarımın oğlu Yusuf Bey'e de söz hakkı verelim. Değil mi efendim? Ne mezunsunuz?
Orman muhafaza mezunuyum.
Ne zaman mezun oldunuz?
iki bin on üçte mezun oldum.
Geçen sene.
iki bin on üçte mezun oldun.
iki bin on üçte.
K P S S'ye girdin mi?
K P S S'ye girdim.
Kaç puan aldınız?
elli sekiz puan.
Çok düşük almışım.
Yani Türkiye genelinde kimse şey yapamadı bu K P S S döneminde.
Evet.
Yani barajı aşan çok az sayıda, yetmiş beş puan çeken de yani atama olmadı.
Ha, olmadı mı?
Olmadı. Ya şöyle bir şey, e, orman dairesinde en ufak Gülnar ilçemizde bile emeklisi gelmiş on beş yirmi tane insanımız var. Emekli olmuyor.
Çok var gördüm. Dün mesela orada işte sosyal tesisleri de var. Oraya gittik. Baktım adam yani şey yapamıyor artık. Ee, bayağı gitmiş senin dediğin gibi yani.
Yani üçüncü emekliliği geliyor, hala emekli olmuyor. Mağduren yani birinci emekliliği geldikten sonra göndermeleri lazım. Yani bizim gibi gençlerin açıkta kalmaması için Buna bir çare bulmaları.
Evet. Evet, burada da hükümet yetkilileri de bu konuyu değerlendirmeye davet ediyoruz.
Yani
Arkadaşımızın konu, söylemiş olduğu konu önemli. Yani genç nesillere istihdam sahası açılması için e, emekliliği doldurmuş ancak halen daha çalışan arkadaşlarımız var. Neden onlar da çalışıyor? Ben size buradan izah edeyim. Çünkü emeklinin maaş, emekli olduğu anda maaşı otomatikman yüzde elli düşüyor yani.
evet,
Öyle.
Onun için çalışıyorlar.
direkt düşüyor.
Sayın izleyiciler, siz de izliyorsunuz. Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün halkın sorunlarını yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla Mersin ili Gülnar ilçesi Emirhacı Mahallesi Muhtarı Fahri Seçkin ile kamuoyuna duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Sağ ol abi, sağ ol. Sağ ol inşallah.
Size de başarılar diliyoruz.
Eğer gelirseniz.